Yepyeni bir Layer 1 projesinin testnetinden herkese selamlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bu videoda Venom Layer 1 blockchain'in ilk testnet versiyonlarına birlikte katılacağız. Token arzının %22'si topluluğa ayrılmış. Bu da bize olası bir airdrop'un önünü açıyor. Ayrıca Venom Abu Dhabi hükümeti tarafından regüle edilmiş bir altyapı sunacak. Regüle olması durumu merkeziyetsizliğin bir nebze önüne geçse de projenin resmi taraflar tarafından benimsenmesini ve olası regülasyonlara hazırlıklı olmasını sağlayacaktır. Ayrıca sharding adı verilen verileri bölerek ve dağıtarak işlem yapma yöntemini kullandığı için işlem verimliliği ve ölçeklendirmeyi de arttırıyor. Şimdi hazırsak testnet detaylarına başlayalım. Evet, şimdi Venom'un sitesine geldim. Bu ve kullanacağım bütün linkleri videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi aşağıda karşımıza 3 tane farklı seçenek çıkıyor. İlki olan Venom Wallet kurulumuyla başlayalım. Ben buradan Google Chrome'u seçeceğim. Yani tarayıcıma eklenti olarak yükleyeceğim. Siz isterseniz mobil cihazlar için de buradan kurabilirsiniz. Hemen Chrome'a tıkladım. Ardından Brave'e ekle diyorum. Brave tarayıcısı kullandığım için böyle bir seçenek çıktı. Sonrasında uzantıyı ekle diyorum ve kurulumun gerçekleşmesini bekleyeceğim. Evet, kurulum gerçekleştikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Biz buradan Create a New Wallet diyerek devam edeceğiz. İsterseniz seed phrase'inizi kullanarak eski bir cüzdanınızı açabilir, Ledger cüzdanınız ile bağlanabilir veya kurtarma kelimelerinizle cüzdanınızı açabilirsiniz. Hemen Create a New Wallet diyorum. Ardından buradaki tike işaret bırakıp Submit diyorum. Şimdi karşımıza cüzdanımızın gizli kurtarma kelimeleri çıktı. Bu kelimeleri güvenli bir yere kaydedelim ve kimseyle paylaşmayalım. Çünkü bu kelimelerle cüzdanımıza istediğimiz zaman istediğimiz yerden erişebiliyoruz. Az önceki ekranda yer alan seed phrase seçeneğini görmüştük zaten. Buradan copy all words diyerek kelimelerimi kopyalayıp güvenli bir yere kaydediyorum. Ardından buradaki I wrote it down on a paper seçeneğine tıklayarak devam ediyorum. Ardından karşımıza cüzdan kurtarma kelimelerimizin 5. 6. 9. ve 10. kelimelerini girmemizi istiyor. Hemen sırasıyla bunları da doldurup devam ediyorum. Evet, kelimeleri de doldurduktan sonra confirm diyerek işleme devam ediyorum. Son olarak cüzdanımızın giriş şifresini belirlememiz gerekiyor. Hemen bir tane şifre belirliyorum. Ardından Create the Wallet diyerek işlemimi tamamlıyorum. Bu şekilde cüzdan kurulumumuzu gerçekleştirmiş olduk. Uzantılar kısmında da buradan cüzdanımı Venom Wallet olarak görebiliyorsunuz. Yanındaki pin işaretine tıklayarak buraya sabitleyebiliyorum. Evet, şimdi tekrardan Venom sitesine dönerek ikinci adıma başlayalım. İkinci adımımızda Venom Testnet tokenlarını almak olacak. Buradan Start Testnet diyelim. Ardından cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Connect Wallet diyorum. Buradan Chrome Extension yani uzantı olarak kurduğum için ilk seçeneği seçiyorum.
Ardından Connect diyerek cüzdan bağlantımı gerçekleştiriyorum. Cüzdanımı da kurduktan sonra ikinci seçenekteki Login with Twitter seçeneğine tıklayarak Twitter hesabımı bağlayacağım. Açılan sayfadan Authorize App diyerek Twitter'ıma bağlıyorum. Evet, bu işlem de tamam. Son olarak Venom Foundation'ı Twitter'dan takip etmemizi istiyor. Follow diyerek Twitter'larına gidiyorum. Buradan follow diyerek bu görevi de tamamlıyorum. Görevi tamamladıktan sonra check diyerek kontrolünü sağlayalım. Evet, gördüğünüz gibi görev tamamlandı ve burada da 50 tane Venom Testnet token'ını alabiliyorum. Hemen claim dedim. Cüzdan şifremi giriyorum. Buradaki tiki onaylı bırakırsanız belirli bir süreliğine şifreniz otomatik olarak kayıtlı olacak. Ardından sign diyerek tokenlarımın gelmesini bekliyorum. Test tokenlarının gelmesi biraz uzun sürebilir veya hata alabilirsiniz. Testnetlerde sabırlı olup bir hatayla karşılaşınca tekrar tekrar denemek gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde test tokenlarımızı aldık. Buradaki Need More Venom butonuna tıkladığımız zaman karşımıza ekstra test tokenleri kazanmak için yapabileceğimiz görevler çıkıyor. Mesela quiz çözünce 5 tane test token'ı alabiliyormuşuz veya Discord'umuzda giriş yapınca da 5 tane alabiliyormuşuz. Aşağıdaki görevleri de test token'ına ihtiyacınız olursa kendiniz tamamlayabilirsiniz. Zaten görevler oldukça basit görünüyor. Evet, test tokenlarımızı da aldıktan sonra işlemlerimize devam edelim. Hemen yine bu sayfanın üstündeki Earn NFTs Achievements menüsüne geliyorum. Bu sayfada aşağıya doğru indiğimizde Venom ağında çalışan projeleri görebiliyoruz. Bu projelerin hepsinin görevleri yer alıyor. Bu görevleri tamamlayarak bu yukarıdaki NFT'leri kazanıyoruz. Bu testnet NFT'lerini almak olası airdrop'tan bedava token kazanma şansımızı artıracak. Örnek olması açısından iki tanesini birlikte yapacağız. Diğerlerini de aynı mantıkla yapabilirsiniz. Görevleri yaparken İngilizceniz yetmezse Google çeviriden yardım alarak görevleri tamamlamaya çalışabilirsiniz. Aşağıdaki Coming Soon kısmında da ileride Venom ağı üzerinde çalışacak uygulamaları görebiliyorsunuz. Bunlar geldiğinde de yine bunların da NFT kazanma görevleri olacak. Buradaki tablonun hepsini tamamlayacağız diyebilirim. Kendiniz takip ederek ileride gelecek görevleri de tamamlayarak test NFT'lerinizi alabilirsiniz. Hemen buradaki ilk görevin üzerinde yer alan Complete Tasks butonuna tıklıyorum. Burada biraz aşağıya indiğimizde görevlerimiz yer alıyor. Burada iki tane görevimiz var. Hemen follow diyerek Venom Network'ü takip etme görevini tamamlıyorum. Az önce de takip yapmıştık. Bir daha onayladım. Ardından check diyerek kontrolünü sağlıyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde tamamladık. İkinci görevdeki tweet butonuna tıklıyorum. Burada hazır bir şekilde atmamız gereken tweetle Twitter'a yönlendirdi. Hemen tweet diyerek bu tweet'i de yolluyorum. Tekrardan döndüm. Bu görevim de başarılı bir şekilde tamamlandı. Son olarak yapmamız gereken test NFT'sini mintlemek olacak. Buradan mint diyorum. Ardından cüzdanımdan confirm transaction diyerek onayımı veriyorum. Yine burada da NFT'mizin mintlenmesi biraz uzun sürebilir veya hata alabiliriz. Bunu hep birlikte göreceğiz. Hata alırsak tekrardan mint yapmayı deneyeceğiz birlikte. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde ilk denememizde NFT'mizi aldık arkadaşlar.
Hemen Back to Projects bölümüne geliyorum. Burada ilk NFT'miz görünüyor zaten. Diğerlerinde gördüğünüz gibi blur mevcut ama aldığımız NFT'nin renkleri daha net bir şekilde görünüyor. Hemen aşağı inip ikinci görevimizi gerçekleştirelim. Buradaki Complete Tasks butonuna tıklıyorum. Ardından aşağıya iniyorum. Buradaki görevimizin açıklaması yazıyor zaten. Buradaki cüzdan adresine Venom token göndermemiz gerekiyor. Cüzdan adresini yanındaki kopyalama işaretine tıklayarak kopyalayabiliyoruz. Ardından cüzdanımızı açalım. Buradaki send bölümüne geliyorum. Receiver adres kısmına az önce kopyaladığımız buradaki cüzdan adresini yapıştırıyoruz. Ardından kaç tane göndermek istediğimizi yazıyoruz. Son olarak şifremizi girip Confirm Transaction diyerek işlemin onaylanmasını bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi gönderim işlemi tamamlandı. OK diyerek tamamlayalım. Ardından check diyorum. Evet, ilk denememde görevin tamamlanmadığını söylüyor ama başarılı bir şekilde yapmıştık. Bir süre bekleyip tekrardan check yapıp onay almayı bekleyeceğim. Evet, sonunda onay alabildik. 4-5 kere check işlemini gerçekleştirdim ve onayımı aldım. Bu görevi de tamamlamış olduğumuz için NFT'mizi mintleyebiliyoruz. Hemen mint diyorum. Ardından şifremi giriyorum. Confirm Transaction diyerek mint işleminin gerçekleşmesini bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde ikinci NFT'mizde mintledik. Hemen geri dönüyorum. Burada da iki tane görevin tamamlandığını görebiliyoruz. Aşağıdaki görevleri de söylediğim gibi kendiniz tamamlayabilirsiniz. Bazılarında stake yapma var, bazılarında köprü kullanma var. Bu tarz görevleri kendiniz okuyarak tamamlayabilirsiniz. Ben videonun uzamaması için devam etmeyeceğim. Son olarak da Discord sunucularına birlikte gidelim. Discord sunucularının linkini de videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Evet, Discord sunucularına geldim arkadaşlar. Siz de ilk girdiğiniz zaman soldaki Verify kanalından onayınızı alabilirsiniz. Şimdi buradaki feedback kanalını görüyorsunuz. Burada insanlar testnet'i kullandıktan sonra cüzdan adreslerini bırakarak geri bildirimde bulunuyorlar. Diğer insanların yaptığı gibi görseller atarak aldığınız hataları gösterebilirsiniz veya yaptığınız işlemleri gösterebilirsiniz. Örneğin burada birisi NFT almış ve NFT tamamladığına dair cüzdan adresinde bırakarak bir görsel atmış. Yukarıdaki kişi de swap'in başarılı olmadığına dair bir görsel atmış ve hata aldığını belirtmiş. Siz de bu tarz geri bildirimlerinizi veya aldığınız hataları buradaki feedback kanalına atabilirsiniz. Bu şekilde olası bir airdrop'tan token kazanma şansınız artacaktır. Aynı zamanda Completed Tasks kanalı bulunuyor. Burada da bütün NFT'leri aldığınız zaman gelip cüzdan adresinizle birlikte yine NFT'leri aldığınıza dair bir görsel bırakarak buraya da paylaşım yapabilirsiniz. Bu şekilde şansımız artacaktır. Genel olarak videomuz bu şekildeydi. Diğer görevleri yaparken takıldığınız yerler için yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.